yirmi yedi Eylül iki bin on iki Liman Ferforje çalışmaları devam ediyor. Esselamu Aleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ee, nasılsın kardeş?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Ee, günlerdir mi yapıyorsun? Bugün mü başladın bu ışıklandırma çalışmalarına?
Işıklandırma çalışmaları bir şirket yapıyor.
Şirketin adı ne?
Frekans Elektrik.
Frekans e, Magosa'da mı başka bir yerde mi esas?
Lefkoşa'da sanayi bölgesinde.
Lefkoşa'da burada şubesi mi var?
Yok, biz her yerdeyiz.
Her yerdesiniz.
Yani e, seyyarız biz.
Ha, Türkiye'de var mı yeriniz?
Yok, Türkiye'de yok.
Sadece adada var.
Sadece adada, evet.
Yani adada her yerdeyiz diyorsun.
Evet.
İskelede yeriniz var mı?
İskelede yaptık, bitirdik orada. Ee, bilmiyorum son iskelede şu an var mı bir işimiz? Var ama şeyde var ya. Daha ileride. Ne köyde orası ya? Unuttum o köyün ismini. Orada var.
Önemli değil. Ben şunu söylüyorum senin gibi çalışanlara, eli öpülesi insanlara.
Ha. Allah razı olsun.
Bak şu sıcakta gerçekten yine otuz otuz beş derece dışarıda değil mi?
Evet, evet.
Hararet var.
Evet.
Bugünlerde yine bastırdı.
Evet.
Ben de denize giderken seni gördüm. Eli öpülesi insan olarak e, insanlığa bir mesajın var mı?
Allah razı olsun.
Helal mı kazansınlar, haramın peşinden mi konuşsunlar?
Harama hiç göz açmasınlar. Hele, haram haramdır yani, Cenab-ı Hakk'ın helal etmediği şey kendi kendine insan helal edemez.
Neden sence? Anladım.
Yani
Yani insanlar lotoyla totoyla e, mıt kazansınlar yoksa alın terini mi yesinler? Onu soruyorum.
onlar biraz hayalperesttirler. Yani hayal hayal kurarak e, ümit.
Sence niçin? Ümit.
Ama boş ümit.
Ha, çok güzel.
Boş ümit yani.
Boş hülya diyorsun değil mi?
Evet, boş rüya, boş rüya doğrudur.
E, peki ne kadar süreç veriyorsun? Bu ışıklandırma ne zaman biter?
Bu ışıklandırma zaten sondur. Son lambamı takıyorum, bitiyor.
Son mu? E, İnşallah e, eline koluna sağlık.
Evet. Allah razı olsun.
E, ben senin gibi insanlara ne diyorum biliyor musun? Eli öpülesi insan, tam sicilini ver. İsim, soy isim, nerelisin?
Ata Sungur, Sungur, Trabzonluyum.
Evet.
Aslen ama Esentepe'de oturuyorum.
Trabzonlusun.
Ha, Esentepe'de oturuyorum.
Karadeniz uşağısın. Sizin için her yer Trabzon mu?
Karadeniz uşağı. He, bizim için her yer Trabzon.
Mesajını ver o zaman.
Trabzon'un şampiyon olmasını istiyorum.
Bu sene.
Evet.
Bu sene mi, gelecek yıllarda da mı?
Bu sene.
Ümit veriyor musun?
Ümit veriyorum.
Evet, ben o zaman kapatıyorum. Ee, Trabzon'a da başarılar diliyoruz.
Selamlarımı gönderiyorum.
Ve bütün dünyaya Allah razı olsun.
Barış ve huzur gelmesini istiyorum. Cemil cümlemize.
yirmi yedi Eylül iki bin on iki Liman Yolu ışıklandırma çalışmaları kardeşime başarılar diliyorum. Trabzonspor'a da şampiyonluk yolunda sağlık, sıhhat, afiyet içinde bir dönem geçirmesini diliyorum. İnşallah kardeşimin dediği gibi şampiyonluk yolunda başarılı olur.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çeken Doktor Erdoğan Köycü, Gazi Magusa, Kuzey Kıbrıs.